Arkadaşlar merhaba. <laughs> Tamam. Birazcık gergin ve sinirliyim şu an. Çünkü az önce ilk YouTube videomu çekmeye çalıştım. Olmadı. Konuşamadım. E demekten. Sonrasında tamam dedim ya bu kalsın şimdilik, gerek yok falan dedim. Ondan sonra ben dedim bir şarkı söyleyeyim ya. Çünkü şarkı söylemeyi çok severim böyle. Eğlenirim kendi kendime. Açarım karaoke, otururum evde yalnızken genelde. Söylerim yani. Ondan sonra şarkıları da bir türlü söyleyemedim. Girilecek yeri kaçırıyorum. Sesim çok böyle çatlaklar oluyor. Çatlak mı deniyordu ona? Evet işte öyle. Ondan oluyor. Bir türlü beceremedim ikisini de. Ayağımı uzatacağım. Kusura bakmayın. <laughs>
Saygısızlık olmasın. Ceketimi çıkartabilir miyim?
Ondan sonra ben de sinirlendim. Açtım kamerayı artık çat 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 ne varsa. Benim adım Rüya. Merhaba. Herkese memnun oldum. <laughs> 19 yaşındayım. Tanıyın. <laughs> Bu böyle hiç sempatik bir giriş olmadı farkındayım ama 19 yaşındayım ve ismim Rüya. Tamam. Hedeflerimden bahsedeceğim biraz size şimdi. YKS stresinden falan geleceğiz. Öyle bir konu planlamıştım çünkü kafamda bir de şöyle notlar falan aldım garip bir şekilde. Bir de kahve falan içiyorum işte. Kendimi tanıttım. Okey. Bunu ayarladık. <laughs> Ondan sonra hayalimi anlatmaya geçiyorum. Benim hayalim 2019 senesinden beri psikoloji okumak ve psikoloji öğrencisi olmak. Ardından kendi kliniğimi açmak, klinik psikolog olmak. Ama diyebilirsiniz ki sen daha kendi sinirine hakim olamıyorsun.
Millet ölüyor be.
Teşekkür ederim.
Psikolog mu olacaksın bir de? Bilmiyorum der misiniz de. Denilebilir yani. Ama kendime gayet güzel hakim oluyorum. Çünkü sinir olabiliyor insan. Bu da insanın doğasında olan bir şey sonuçta ve duygularımızı bastırmamalıyız. Ben bastırmadım. Birazcık şey bir giriş oldu o yüzden. Her neyse kusura bakmayın. Şunu tekrar alayım. Bu şekilde ben işte YKS'ye hazırlanıyorum falan. <laughs> Sosyal Bilimler Lisesi'nde okudum. Son sınıf öğrencisiyim. Hazırlık okuduğum için yaşıtlarımdan bir sene geç bitiriyorum liseyi ve dolayısıyla YKS'ye de bir sene geç hazırlanmış oluyorum. Ama netlerime gelecek olursak netlerim beni çok güzel yerlere taşıyabilecek netler değil. Senenin başında yazın çok güzel şeyler hayal ederek bu yola çıkmıştım. Yani YKS yolculuğuna başlamıştım. Ama sonrasında okulumun yurduna geçtim. 5 senedir bulunduğum yurda geçtim ve bu sene benim için berbat bir seneydi.
Gerek arkadaşsal ilişkiler, gerek aile ilişkileri. Aile ilişkilerimde bir sorun yoktu. Ama ailemden uzak kalmak ve yurtta olmak beni bu sene gerçekten inanılmaz derecede zorladı. Yurdu da kalanlar bilir gerçekten. İnsana hayatı öğreten bir tarafı var yurdun, evet, ama bir taraftan da ne bir özel alan, ne doyurucu bir yemek, ne hijyenik bir ortam, hiçbirisi yok. O yüzden yurtta ben gerçekten çok zorlandığım bir sene yaşadım. Bu süreçte de derslerime çalışamadım. Gerçekten günlerce, aylarca, hatta yani işte haftalarca, hatta <laughs> aylarca çalışamadığım bir süreçten geçirdim. Ya, süreç geçirdim. Koçluk alma deneyimim oldu. Koçla çalıştım. Sonrasında işte şu son günlerde de dershaneye gidiyorum denemeler için ve birebir dersleri oluyor. Sağ olsunlar hocalarım ilgili insanlar. O şekilde güzel olmayan bir süreç geçirdim. Ama bir şekilde belki üniversiteye giderim. İstediğim üniversite olmayacak. Ben yazın başında günde 7 saat, 8 saat çalışabilirken Boğaziçi istiyordum. Sonrasında dedim yapacak bir şey yok, olmayacak Rüya. Ay duygulanıyorum. Akdeniz olsun. Ki Akdeniz benim öncesinde de istediğim bir okuldu. Ama sonra baktım güzel çalışabiliyorum. Dedim ki ben Boğaziçi'ne gideceğim.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
İstanbul'da yaşamayı çok sevmem ama okumak için gitmek isterim gerçekten. İşte ama Akdeniz'de olmayacak o derece <laughs> bir sürecim geçti, geçiyor. Biraz toplanıp geleceğim.
Duygularım darmadağın, anlayamadım.
Neyse. <laughs> Ben ortaokulda gerçekten derslerine çok çalışan, ay YKS stresi böyle bir şey işte. Bahsederken bile bu şekilde olabiliyorsunuz. Ortaokul sürecinde gerçekten çok çalışkan bir öğrenciydim. Zeki olduğumu hiçbir zaman iddia etmedim. Yani ortalama bir zeka seviyesine sahibim bence. Ama gerçekten çalışkanım ve çalışınca yapabiliyorum haliyle. Ama liseye geçtiğimde gerçekten güzel bir lise dönemi geçirmedim. Arkadaşlık ilişkilerim güzel değildi. Hoş değildi. Ne sınıfım ne yurttaki ilişkilerim. Sonradan yurtta gerçekten güzel dostluklar edindim. Okulda da güzel arkadaşlarım oldu ama genel itibariyle bakarsak özellikle başlarda güzel değildi. O yüzden derslerim de çok güzel olmadı sanırım. Yani buna bağlamak gerekir mi bilmiyorum ama illaki etkisi oluyor tabii. Nereye varacağım?
Evet, istediğim üniversiteler olmuyor. ÖSYM kalemi. O yüzden istemediğim bir üniversiteye gitme ihtimalim çok yüksek. Ya da gitmeyip gerçekten kötü bir yer olacaksa oturup mezuna kalıp adam gibi çalışacağım diyeceğim ama hani hiçbir şey beklediğimiz gibi de olmayabiliyor. O düzeni tutturup bir anda düzen yerle bir olabiliyor ya da düzeni hiç tutturamayabiliyoruz. Ya da yaşadığımız olaylar ve etkileri yüzünden olumsuz etkilenebiliyor. Bilmiyorum, sürecim böyle açıkçası. Kendimi bu şekilde tanıtmak istemezdim açıkçası. YKS beni belirlemiyor çünkü. Beni belirleyen şeyler, yani benim kim olduğumu belirleyen şeyler
Kimsin sen? Kimsin?
hayallerim, karakterim, bazen neşem, bazen üzüntülerim, yaşadıklarım, duygularım. Ben kendimi bunlarla tanıtıyorum, bunlarla ifade ediyorum. Ya da hobilerim. Bu şekilde bir tanışma <laughs> şeyimiz oldu işte, tanıştık. Bu şekilde tanışmış olduk. Bu süreçte belli bir online çevre edinmek istiyorum açıkçası. Yani sizleri, videoyu izleyenleri, yorumlarınızı, ay yorum deyince böyle kendimi takipçi toplamaya çalışan bir YouTube'cu gibi hissettim ama maksadım asla bu değil. Ya asla bu değil demeyeyim. Hani asıl maksadım bu değil. Tabii olursa gerçekten güzel olur ama mevzu gerçekten bu süreci paylaşabileceğim YKS süreci, tercih süreci, gerekirse umarım gerekmez, mezun süreci. Bunları birileriyle paylaşmak, birlikte çalışmak, birlikte duygulanmak, üzülmek, bazen birlikte mutlu olmak. Bunları istiyorum. Ve umarım o çevreye, o kitleye sahip olabilirim. 10 kişi bile olsak sağlam 10 kişi olalım yani. Bu şekilde. Sonra belirsizlik hissi yazmışım buraya. Belirsizlik hissi az önce bahsettiğim gibi işte üniversiteye gidecek miyim? Ya da mezuna kalacak mıyım? Bu sadece sınavla ilgili değil. Aslında insan gerçekten belirsizliğin olduğu yerde ne mutlu, ne huzurlu, ne de rahat hissedebiliyor. Stres bence peşini bırakmıyor. Belirsiz olduğumuz yerlerde kalmamalıyız düşüncesindeyim. Ki ben belirsiz olduğum yerlerden kurtulduğum zaman her zaman daha mutlu olduğumu hissettim. En azından içim rahattı, içim ferahtı. O yüzden şu süreci de bir atlatalım. Bir sonuçlar gelsin, sınava gireyim çıkayım, sonuçlar gelsin. Tercih yapacaksak ki umarım yaparız. Çünkü ben bunu gerçekten istiyorum. Tekrar bu kafayı çekmek zorlayıcı olacak.
Birlikte bakalım göreceğiz ne olacak. İlk videomdu. Garip hissediyorum. <laughs> Gerçekten yükleyeceğim sanırım bunu. Çünkü yükleyeceğime olan inancım yoktu. Yüklediysem güzel. Herkese merhaba, artık buradayız, birlikteyiz. Ama yükleyemediysem de yapacak bir şey yok. O adımı atacağım sanırım. Böyle. Ve ileride karavan hayalim de var. Neyse bunları konuşuruz. Bu video bu kadar olsun bence. Hepinizi seviyorum falan diyeceğim böyle şimdi YouTube'cular gibi. Videomu kaç kişi izleyecek bilmiyorum. 5 kişi de izleyebilir, 2 kişi de izleyebilir. Belki kendim 8 defa falan izlerim. <laughs> O yüzden izleyen herkese teşekkür ederim. Yolculuğu benimle paylaşmak isteyen herkese ve olursa, yapan olursa, yorum yapan herkese teşekkür ederim. Süreci göreceğiz. Hepinize iyi akşamlar ya da ne zaman izliyorsanız ona göre günaydın, iyi geceler falan. Bay bay.